Evet arkadaşlar, Kötü Kahramanlar kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Hasan Furkan'la beraber tekrar eğlenceli bir video çekimimizde sizlerle beraberiz. İyi eğlenceler diliyoruz.
İyi eğlenceler.
Şu anda Kamp ikideyiz ve Kamp üçe doğru hızlı bir şekilde yola çıkıyoruz.
Evet.
Evet.
Evet. Sonra en son en son burada kalsın, kalmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Arkadaşlar val, vallahi çok uğraştık ama yüzde sekiz sanırım hatırlıyorsanız kamp bire uğraşmıştım. Şuradan gireceğim. Hatta böyle oy, oyun bize yardımcı olmuş birazcık ama birazcık ama daha zorlasızlar. En zorlandığım yeri daha göstermedi. Dur ya arkadaşlar, ölmeyeyim ya. Buraya gel diyor. Ondan sonra geri git diyor. Şuraya gel diyor. Arkadaşlar değil mi?
Evet, burada kopmuş buzul parçaları var arkadaşlar. Buradan karşıdan karşıya geçmeye çalışıyoruz. Evet, çok zevkli bir e, etaba geçeceğiz. Şu anda Kamp ikiden Kamp üçe doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Hmm. Evet arkadaşlar, başladık.
Evet.
Nereden gideceğiz?
Şimdi
Şuradan gideceğiz herhalde. Şuradan şuraya sıkacağız. Şuradan şurada bir tane bir engel vardı. Bu arada arkadaşlar çok sis var ya. Birazcık hava sislenmiş. Odada bir tane uyarı işareti var. Var ona da basacağız.
evet, gördüğünüz gibi işaret çubuklarımızı görüyoruz arkadaşlar.
Hı?
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yani e, zaten Kamp bire ulaşmak bayağı zor oyunda.
Hı?
Kamp ikiye ulaşmak daha da zor. Furkan bunların hepsini başarıyla bitirdi. Şu anda neredeyse tek başımıza hareket ediyoruz. Bizden başka oyuncu da yok. Bizim de zaten şu anda maalesef maalesef yüzde doksan altılık bir canımız kaldı arkadaşlar.
Evet. O da giderse
Ondan dolayı gördüğünüz gibi evet, oynayan merdivenlerin olduğu yerlere geldik. Evet, merdiven hareket ediyor.
hı? A arkadaşlar.
Burada suya düşmemeye çalışacağız.
Arkadaşlar vallahi koşuyorum. Allah'ın yanına koşturuyorum.
Evet, gördüğünüz gibi evet, şu anda kaygan buzlu olan bir merdivene geldik.
Heh. Kaygan.
Evet, çok dikkatli bir şekilde karşıya geçiyoruz. Evet.
Te tekrar şey var. Görüyorum. Şurada bu yine buz parçaları.
Evet, bu çubukların checkpoint değil arkadaşlar. Yani hani sadece bize yolumuzu bulmamız için e, bırakılmış e, çubuklar.
Ne nereye gideceğim şimdi? Şuraya gitsem daha yakın.
Evet, direkt karşıya geçeceğiz.
Ne ne İlk önce bir buz parçalarını hesapladım. Şuradan şuraya, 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 şuradan şuraya.
Evet. Yukarıdayken. Evet arkadaşlar, evet, Furkan'ın söylediği gibi devam ediyoruz şu anda.
Evet. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya.
Evet, buzların bir de özelliği var. Şu anda Furkan çok fazla beklemediği için.
Bu, buz parçalarının bir özelliği daha var. Furkan çok fazla beklemediği için evet maalesef yüzde doksana düştü canımız. Evet arkadaşlar, burada mavilere çok fazla basmamaya çalışıyoruz. Genellikle beyazlardan gitmeye çalışıyoruz. Buradaki mavilikler erimeye başlamış buz parçalarını gösteriyor. Bir anda evet Furkan mesela basalım. Evet, gördüğünüz gibi buzlar çatladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buzlar çatlıyor.
Korkmayın.
Ondan dolayı çok dikkatli olmanız gerekiyor. Hemenden e, biz karşıya ulaşmaya çalışıyoruz.
Şuradan şuraya zıplayayım.
Evet, bir, iki, evet karşısı
Çatladı mı çatlamadı.
çatlamadı ama çatlayabilir. Evet, mümkün olduğu kadarıyla arkadaşlar burada şimdi böyle karların bulunduğu adalar var. O adalardan karşıdan karşıya geçmeye çalışıyoruz. Orada da en yakın yer neresiyse evet gördüğünüz gibi yine buzlar çatladı.
Az kaldı düşüyordum.
Ondan dolayı evet mümkün olduğu kadarıyla beyazlardan gitmeye çalışıyoruz. Eğer karşıya zıplamamız gerekiyorsa da e, birbirine yakın olan yerlerden karşıya zıplamaya çalışıyoruz. Evet, çok az kaldı. Mağaraya gireceğiz.
Buradan şimdi şuraya zıplıyorum.
Evet, dağın kenarına geldik. Evet, devam ediyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi buzlar çatladı. Evet, burası mağaramızın girişi arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar suda, sudan kurtulayım da yeter.
Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Şu anda buz mağarasının içerisine girdik arkadaşlar.
Hı?
Burada da gördüğünüz gibi sular var.
Nereden gidecektim?
Sol taraftan gidiyoruz. Evet. Suyla çok fazla temas etmemeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Hı?
Özellikle Furkan hiçbir koruyucu kıyafet almadı yanına. Ondan dolayı.
Ee, arkadaşlar burada zıplayacağız bakın. Hop.
Evet.
Sudan ben geçsem daha iyi olur. Geçsem.
Bu aralardan zıplıyoruz arkadaşlar. Evet, sağdan gidiyoruz.
Şuradan gideyim.
Ondan sonra yolun yarısını taştan sola geçecektik.
Hı? Şurada bir tane taş var. Onun üstüne zıplıyoruz. Ondan sonra şuradan şuraya zıplıyoruz.
Evet, yüzde seksen sekiz canımız kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane bir tane yer beni zoruyor, yakınlaşıyoruz. Bir tane yer zoran zoran en zorlandığım yere doğru.
Evet, burada gördüğünüz gibi biz sağdan gidiyoruz.
Evet.
Sağdan.
E, arkadaşlar göstereyim size. Bu, buradan zıplayamam çünkü kafam çarpıyor. Buradan zıplayacağım maalesef.
Evet, burası biraz daha geniş olduğu için karşıda. Evet, maalesef. Evet, maalesef çok güzel. Evet, yine sağdan gidiyoruz. Evet, şu anda şeyimizi kaybetmedik arkadaşlar. Sağdan gidiyoruz. Ee, yani canımızı kaybetmedik. yüzde seksen sekiz daha canımız var. Devam ediyoruz.
Hı. Arkadaşlar vallahi bir yerde ölürsem vallahi bu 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 videoyu ses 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 çekmeyin.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadarıyla Kamp üçe ulaşmaya çalışacağız ama etaplar çok zorlu.
Hı.
Furkan'ın da söylediği gibi, evet gördüğünüz gibi şu anda neredeyse doğru düzgün. Evet, şimdi karşıya zıplayacağız. Evet, buralarda en ufak bir hatada maalesef oyun bizim için bitmiş olacak. Burada yine uyarı var. Kaygan merdiven diye.
Kaygan diyor.
Evet, buradan seri bir şekilde karşıya geçiyoruz.
Hop.
Evet arkadaşlar.
En zorlandığım yer arkadaşlar.
Bak, bak adamla zorlanmış.
Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha dağcı arkadaşımız maalesef düşmüş ve evet burada evet geliyoruz.
Hı. Hı.
Çok yavaş hareketlerle dönüyoruz. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel bir şekilde atlattık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada devam ediyoruz. Karşıya zıplamamız gerekecek. Evet, çok güzel bir şekilde. Evet, devam ediyoruz.
Şuradan arkadaşlar kampüse çok yaklaştık. Bu, bu, bir günde işte sonlandırmaya çalışacağız bunu kamp üçte.
Evet, kamp üçe de ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anda yüzde seksen sekiz canımız, yüzde altmış dört suyumuz, yüzde seksen altı da enerjimiz var.
Hı? Hı? Yine penguen şeyi var galiba. İçimden arkadaşlar buğruma fi, final kokuları geliyor ya.
Evet, ileride bir uyarı levhamız var. Neymiş bu levhamız? Levhanın yanına doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar bir tanesi de bir tane bir tanesi de üzüleceğim ya. Penguen var diyor. Onlara bulaşmayın diyor.
Evet, penguenlerin olduğu uyarı levhası var arkadaşlar.
Çok, çok kavga etmeyin diyor. Yumurtalarını almayın diyor. Nazik davranın diyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kamp üçe ulaşmak üzereyiz. Mümkün olduğu kadarıyla penguenlere değil, öyle ortalarından geçiyoruz. Hayvanları da rahatsız etmiyoruz. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Kamp üçe ulaşmak üzereyiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar söyleyeyim de is, iskelet de olsa kitap okuyun. İskelet de olsa kitap okuyor.
Evet arkadaşlar. Evet.
Kamp
üçe ulaştık.
tık.
Evet arkadaşlar, kamp üçe ulaştık.
Kampüs. Abi.
Evet, kamp ikiden kamp üçe gidiş videomuzu çekmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bize like atmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar, çektiğimiz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın. Bay bay.